Volkan Demir YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, dediğim gibi e, malum afet sonrası e, can kayıplarımız, üzüntümüz, yıkıntımız sonrası artık yayınlara, e, YouTube'daki yayınlara e, hayatı devam etme zorunluluğundan ötürü başladık. Hem e, ek televizyon ekranlarında hem de YouTube mecrasında artık biraz zor da olsa futbol konuşmaya çalışıyoruz. Bugün Fenerbahçe'nin e, UEFA Avrupa Ligi'ndeki son on altı turunda oynayacağı rakip belli oldu. Kura çekimi saat on dörtte yapıldı. Ve Fenerbahçe e, kurada en zor takımlardan birini, Fenerbahçe tarihi geleneği boyun doğrultusunda diyelim, en zor takımlardan birini çekti. E, Sevilla biliyorsunuz e, Avrupa Ligi'ni tarihi boyunca en çok kazanan takım. Yani Avrupa Ligi tarihi boyunca en çok e, kupa kazanan takım tam altı kez ve bunu iki bin altı ile iki bin yirmi yılları arasında, yani on dört sezonluk bir dönemde yaptılar. Bir keresinde üç kez üst üste kazanarak ki e, bu da örneği olmayan bir durum. E, başka bir tarihi zafere imza attılar ve Fenerbahçe'nin rakibi oldu Sevilla. Sevilla ile e, alakalı e, biliyorsunuz Fenerbahçe'nin geçmişte tarihi başarılarından bir tanesi olarak nitelendirebileceğimiz Şampiyonlar Ligi çeyrek finali öncesindeki turda e, Fenerbahçe'nin rakibi olmuştu Sevilla. Ve Fenerbahçe üç iki biten her iki maç sonunda Kadıköy'de üç iki, Sevilla'da üç iki penaltılarla tarihi bir zafer elde ederek yarı finalde Chelsea'nin rakibi olmuştu. Yani son oynanan Avrupa mücadelesini, iki takım arasındaki son oynanan Avrupa mücadelesini Fenerbahçe kazanmıştı. Daha doğrusu penaltılarla da olsa turu geçmeyi başarmıştı. Eee dokuz Mart ve on altı Mart tarihlerinde oynanacak ilk maç Roman Sanchez Pizjuan stadında, kırk beş bin kişilik stadyum. Yaşı yetenler stadyumun zaten değişen bir şey yok. Hala işte o Kanute'nin oynadığı dönemlerdeki stadyumun aynısı. Ee, yaşı yetenler stadyum atmosferinin zaten son derece etkileyici, deplasman takımı için son derece zorlu olduğunu bilir. Depla- ama tabii ki Kadıköy'de aynı şekilde özellikle Avrupa maçlarında çok daha farklı bir havaya bürünür ve e, Kadıköy'de de Fenerbahçe'nin taraftar avantajı olacak. Önemli bir ateşli bir taraftarı olacak. İki takım da ev sahibi avantajını iyi değerlendirmek isteyecek. Bunu daha iyi değerlendiren diyelim, E, çeyrek finale adını yazdırmış olacak. E, Sevilla bu sezon Dünya Kupası öncesi ve Dünya Kupası sonrası olarak ikiye ayrılması gereken bir takım. Ya kadro kalitesi zaten hani e, her daim e, İspanya Ligi'nin kalburüstü takımlarından biri olmuştur. İşte Barcelona, Real Madrid'in ardından Atletico Madrid'de, Valencia ile, ki Valencia son dönemde bu kadar E, zaman zaman yükselişler yapsa da e, Atletico Madrid ve Valencia ile birlikte Sevilla'da her daim anılır. Yani baş altı diyebileceğimiz Real Madrid, Barcelona sonrasında gelen takımlardan bir tanesidir. Bu sezonda değerli bir kadrosu var. Önemli oyuncuları barındırıyorlar kadrolarında ama sezona çok kötü başladılar. E, Dünya Kupası öncesinde oynanan on dört maç var. <clears throat> Bu on dört maçta sadece on bir puan toplayabildiler. Sadece on dört maçta iki galibiyet alabildiler. beş beraberlik ve on dört maçın yedisini kaybettiler. Bu aslında Sevilla'nın ortalamasına göre, lig ortalamasına göre bayağı kötü bir e, istatistik. Sonrasında Dünya Kupası sonrası işte Aralık sonu, Ocak ve Şubat aylarında oynanan maçlarda da bir yükseliş gözlemliyoruz. Bu yükseliş nedir? Bu yükseliş sekiz maçta on dört puan topladılar. sekiz maçın dördünü kazandılar ki o ana kadar yani on dört maçta iki galibiyeti olan takım son sekiz maçın dördünü kazandı. Ee, iki beraberlik aldı ve sadece iki mağlubiyet aldı. Bu iki mağlubiyetten biri de Barcelona'ya karşı deplasmanda alınan bir mağlubiyet ki normal karşılanabilir, makul karşılanabilir. Yani kısacası Sevilla'nın oyununda bir toparlanma olduğu söz konusu. Ee, burada işte bazı e, Sampaoli'nin bazı e, değişiklikleri, e, kadrodaki tercihleri, örneğin Sasu'yu daha fazla oynatmaya başladı. Bryan Gil'i daha fazla oynatmaya başladı. E, orta alandaki tercihleri biraz e, Sevilla'nın o kadro kalitesini daha fazla e, göstermesini sağladı. E, kısacası yani sezonun ilk bölümündeki Fenerbahçe için nasıl diyoruz? Fenerbahçe sezonun ilk bölümünde muhteşem gidiyordu ama Trabzon maçıyla başlayan bir düşüş var. Burada da tam tersi, bu kadar keskin olmasa da e, o düşüşü en azından kan kaybını durdurmuş durumdalar. Normale doğru dönüyorlar. Ligde on ikinci sıraya yüksel. Küme düşme performansı, yani o hani normalde Sevilla'nın küme düşeceği kimsenin aklına gelmez ama on dört maçta iki galibiyet gibi bir performans olur, olunca insanlar acaba Sevilla küme mi düşecek bu sezon gibi e, tartışmalar dahi yapmışlar Dünya Kupası öncesinde ama şu anda e, böyle bir durum yok. E, Avrupa Ligi'ndeki durumları en son olarak e, daha doğrusu Şampiyonlar Ligi'den gel, gelen, G grubundan gelen bir takım Sevilla. E, City, Dortmund ve Kopenhag'la e, mücadele etti. beş puan topladı ve üçüncü bitirdi. E, playoff ilk maçını P S V Eindhoven'a karşı evinde üç sıfır kazandı. Ev sahibi avantajından bahsetmiştik. Ev sahibi, evinde oynadığı maçlarda çok daha farklı, çok daha etkili bir takım olduğunu söylemiştik. İlk maçı üç sıfır kazandı. E, Eindhoven'daki maçta iki sıfır e, P S V lehine sonuç, sonuçlansa da turu geçen taraf Sevilla oldu. Dün akşam oynandı bu maçta biliyorsunuz. İç saha takımı olarak son derece etkili bir takım. Yani ben aslında ilk maçın deplasmanda olmasını Fenerbahçe'nin biraz avantajını olduğunu düşünüyorum. Hani e, final, son sözün söyleneceği yerin Kadıköy olması bence e, Fenerbahçe için bir artı. Burada e, ben iki bir gibi, üç iki gibi, bir sıfır gibi bir mağlubiyette dahi Fenerbahçe'nin ciddi şansla Kadıköy'de e, maça çıkacağını düşünüyorum. İkinci maça çıkacağını düşünüyorum. Tabii ki kadro kalitesini, yani isterseniz kısaca ondan da bahsedelim. Bono biliyorsunuz e, milli takımda e, Dünya Kupası'nda damga vuran kaleci. E, Sevilla'nın kalecisi ve onunla birlikte Dimitrovic e, dönem dönem e, rotasyonda yer alıyor. Avrupa maçlarında da görev veriyor kendisine e, hoca. E, savunmada çok oynayan oyuncular. Bu arada iki bin sekiz eşleşmesinden Fenerbahçe e, Sevilla eşleşmesinden bir oyuncu halen Sevilla'nın kadrosunda yer alıyor. O da Jesus Navas. Şu anda otuz sekiz yaşında, seksen beş doğumlu. O dönem tabii ki yirmi iki yaşında genç bir yıldız adayıydı. Daha sonra Manchester City gibi önemli kulüplerde görev yaptı ve şu anda da e, Sevilla'nın hani sembol ismi, bayrak adamı olarak e, görev alıyor. O dönem bir sağ ön oyuncusu olarak görevlendiriliyordu. Fakat burada artık sağ kanat bek veya dörtlü oynarsa sağ bek gibi görevlendiriliyor. Artık yaşı dolayısıyla biraz ön taraftan geriye doğru, savunmaya doğru çekilmiş durumda. Ama e, halen ciddi süreler buluyor Sevilla'da yaşına rağmen. Jesus Navas. E, savunma rotasyonunda da e, değerlendiriyoruz Navas'ı genel olarak. Çünkü o kanatlarda çok fazla görev yapmıyor dediğim gibi. Bade, stoper, Rekik aynı şekilde çok süre alan oyuncu. Acuna Arjantin'de önemli bir isim. Montiel aynı şekilde. Kouassi son dönemde oynamaya başladı. Ve üç tane de tanıdık isim var. E, Galatasaray'dan tanıdığımız isimler bunlar. Biri geçen zaten yaz transfer döneminde transfer olan Marcao. O biraz sakatlık dolayısıyla maç sayısı düşük. Alex Telles e, sol bek olarak gelmişti Galatasaray'a hatırlarsınız. Daha sonra Porto ve Manchester United gibi kulüplerde görev yapmıştı. Şu anda Sevilla'da, Sevilla kadrosunda ve Fernando bir altı numara olarak Galatasaray'da son derece başarılı bir performansın ardından Sevilla'ya yüksek yaşına rağmen Sevilla'ya transfer yapmıştı. O da takımda e, süre bulan, e, önemli süreler bulan tecrübeli bir oyuncu. Nemanja Gudelj yine tecrübeli bir isim. E, Rakitic e, geçmişte Sevilla'daydı, sonra Barcelona, sonra tekrar Sevilla. Erik Lamela'yı Tottenham'dan tanıyoruz. E, önemli bir isim. Torres, e, Oliver Torres, Atletico Madrid altyapılı ve o dönem orada da forma giydi. Fakat şu anda e, Sevilla'da yine o orta saha rotasyonunda önemli süreler bulan bir isim. Suso genç bir oyuncu, altyapıdan yetişmiş bir oyuncu ama son maçlarda o da kanatlar, kanatlarda özellikle görev yaparak e, orta alanda süre alan oyunculardan biri olarak dikkat çekiyor. İki tane iyi forvetleri var. E, formda forvetleri var. Biri El Nesri, bir diğeri e, Rafa Mir. Bunlar El Nesri biraz daha fazla olmak üzere biraz değişmeli oynuyorlar. Yani Batshuayi, Valencia, King nasıl hani Pedro değişiyor. Bunlar da tek forvet tercih ediyor genelde hoca. E, El Nesri, Rafa Mir ikilisinin e, değiştiği bir e, düzen var, bir rotasyon var. Bryan Gil Tottenham'da e, tanıyorsunuz, genç bir oyuncu. O da e, ileri uç rotasyonunda yer alan ve Papu Gomez. Yaşı ilerlemiş bir oyuncu olmasına rağmen son Dünya Kupası'nda Arjantin kadrosunda yer almış bir isimdi. İlk maçlarda oynadı, sonradan e, formasını e, kaptırdı ama e, tecrübe olarak da e, yetenek olarak da Sevilla seviyesinde e, iyi bir oyuncu. Isco'yu e, Real Madrid'den bedelsiz olarak transfer etmişlerdi sezon başında. Ancak devre arası olmadan sebebi bilinmedik bir şekilde sözleşmeyi feshettiler. Isco'yu serbest bıraktılar. Isco kadroda yok. E, taktiğiyle formasyonuyla alakalı şunu söyleyebilirim. İki tarafı da, yani iki düzeni de hani çok meşhur artık üçlü dörtlü. İki düzeni de kullanan bir e, yapı Sevilla. Ancak genel olarak hani maç sayısına bakarsak daha fazla üçlü oynamış bir takım. Genel olarak özellikle Avrupa maçlarında son maçları da dahil olmak üzere, son iki maçı da dahil olmak üzere, P S V Eindhoven maçları da dahil olmak üzere e, üçlüyü tercih ediyorlar. E, iki tane Kopenhag maçı, bir de Manchester City e, maçı dörtlü oynamışlar. Onun dışındaki maçlarda üçlü tercih ediyorlar. E, ve tarz olarak da biraz e, Rennes takımına benzetiyorum. Daha direkt oyunu oynamaya çalışan, işte hızlı oynamaya çalışan bir takım. E, ama pas oyununda da son derece yatkın orta saha oyuncuları var. Az önce tek tek saydık zaten birçoğunu. Ya üçlü oynuyor diyorum ama mesela üçlüde örnek vereyim. Mesela Fenerbahçe üçlüyü üç tane stoperle oynuyor. İşte Gustavo Henrique, Szalai, Luan Peres mesela ya da Serdar Aziz. Burada üçlü savunma dizilişinde üçlüden biri mesela sol stoper normalde sol bek olan Alex Telles'i tercih ediyor dönem dönem. Veya sol stoper olarak bir orta saha oyuncusu aslında bir altı numara olan Gudelj'i tercih ediyor. Fernando hepimiz biliyoruz ki bir savunma önü oyuncusu, bir orta saha oyuncusu, defansif orta saha oyuncusu. Ama üçlü oynandığında Fernando e, savunma göbeğinde, üçlünün göbeğinde görev alan bir oyuncu oluyor. E, böyle ilginç tercihleri oluyor e, hocanın. Açıkçası yani tam da hani üçlü o bizim keskin hatlarla, keskin çizgilerle e, söyleyebileceğimiz bir üçlü değil. Yani bir orta sahadan devşirme oyuncuyla birlikte bir üçlü oynanıyor. Yani şöyle hayal edin. E, Fenerbahçe işte Attila Szalai ile Serdar Aziz'in arasına Arao'yu koyarak üçlü oynarsa mesela hani benzer Sevilla'nın üçlüsüne benzer bir durum olur. E, Fenerbahçe'nin üçlüsüyle Sevilla'nın üçlüsü bu anlamda biraz daha farklı. Benim şahsi kanaatim, az önce de söyledim, iki bir, üç iki gibi bir mağlubiyet dahi olsa ilk maçta ben Kadıköy'e Fenerbahçe'nin avantajlı döndüğünü kabul ederim. Çünkü deplasman performansı olarak çok e, verimli bir performansı yok. E, takım tamam son dönemde toparlamış durumda ama eski Sevilla, işte bangır bangır geliyor dediğimiz Sevilla kesinlikle yok. Yani Fenerbahçe'nin elediği o Sevilla'yla bugün e, Avrupa Ligi'nde çeyrek final mücadelesi veren Sevilla arasında önemli farklar var. Öyle çok e, üst seviye oyuncuları yok. Yani şu an dünya e, standardında önemli oyunculara sahipler. Ama o dönemle, o dönemki seviyeyle bu dönemki seviyeyi kıyasladığımda bu dönemki seviye e, çok daha zayıf bir kadro. Ha şunu diyebilirsiniz, o dönemki Fenerbahçe ile bu dönemki Fenerbahçe arasında da e, kadro kalitesi olarak farklar olduğu e, düşünülebilir, konuşulabilir. Buna da itiraz etmem. Ama mesela o kadroda hani Yıldız'a, Dani Alves'in karşısında yıldızlaşan isim Uğur Boral olmuştu mesela. Yani bu iş biraz e, kadro kalitesinden, beklentilerden çok o günlük performanslar etkileyici oluyor. İşte Colin Kazım Richards gibi bir oyuncu vardı kadroda. E, tabii ki Alex vardı, da, tabii ki David vardı. Çok usta oyuncular vardı ama sonuçta e, Roberto Carlos sakatlanmıştı hatta Sevilla maçlarında, hatırlayın. Çok değerli oyuncular vardı ama sıradan diyebileceğimiz, çok büyük yıldız olarak tanımlayamayacağımız oyuncularla da Fenerbahçe Sevilla'yı elemişti. Bu kadronun da ben e, ilk maçtaki skor çok önemli. İlk maçta Fenerbahçe ne oynayacağı, nasıl oynayacağı çok önemli. Ona direnebilirse Fenerbahçe, oradaki o baskıya, Roman Sanchez Pizjuan'daki o kırk beş bin kişilik etkiyle e, üzerine gelecek rakibinin e, direncini, e, hevesini kırmayı başarırsa Kadıköy'de ben e, kazanarak Fenerbahçe'nin turu geçme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. E, Sevilla ile alakalı analiz bu. Tabii ki Sevilla'dan önce, yani Sevilla'ya yaklaşık kaç, e, işte bu yaklaşık iki haftalık bir süre var, iki hafta civarı bir süre var. E, Sevilla'dan önce tabii ki Fenerbahçe yarın erteleme maçında Konyaspor'la karşılaşacak. E, Konyaspor maçı öncesinde şu bilgileri vereyim. Birincisi Michy Batshuayi cezalı. E, bu karşılaşmada forma giymeyecek ve tabii ki Jorge Jesus, aradan uzun bir zaman geçti. Hatırlamayan, unutanlar olabilir. Adana Demirspor maçında Ali Palabay, Ali, Ali Palabıyık tarafından kırmızı kartla cezalandırılmıştı ve bu maçta e, takımının başında olamayacak Konyaspor mücadelesinde Jesus. Yardımcısı Deus e, bu mücadele takımı yönetecek isim. E, onlar da yıllardır birlikte çalışıyorlar. Zaten hani e, birbirlerini çok iyi tanıyan bir ekip Jesus ve ekibi. Çok büyük bir handikap olacağını zannetmiyorum ama tabii ki kırmızı kartın görülüş sebebi ayrı bir tartışma konusu. Yani özellikle Adana Demirspor maçındaki Ali Palabıyık e, yönetimini düşünürsek bu anlamda e, Jesus'un olmayışına insan e, ister istemez bir e, tepki koyuyor. E, Ali Palabıyık yönetimi dolayısıyla o tepkiyi verdi. O, o tepkiden dolayı da kırmızı kart gördü. Kırmızı kart haklı haksız oralara girmiyorum. Ama e, Fenerbahçe Hemen hemen eksiksiz bir kadroya sahip. Ben Jayden Oosterwolde'nin de bu maç itibariyle ilk on birde başlamasını bekliyorum. Kalede Altay olması muhtemel. Yine bir dörtlü savunma. Ferdi Kadıoğlu, Samet Akaydın, Attila Szalai ve az önce söylediğim gibi Jayden Oosterwolde. Orta sahada Willian Arao ve Miguel Crespo'nun herhangi bir sakatlıkları yok, herhangi bir eksiklikleri yok. Bu nedenle e, genel olarak hep hocanın tercih ettiği ikili olduğu için ben yine Arao ve Crespo'nun mücadelede forma giyeceğini düşünüyorum. Sağ tarafta Arda Güler, İrfan Can ikisinden biri, e, oraya bir soru işareti koymak istiyorum. Sol tarafta ben Diego Rossi'nin oynayacağını düşünüyorum. İleri ikilide de Batshuayi olmadığı için Joshua King ve Enner Valencia ikilisi görev yapacak. Bu arada Joao Pedro, Fenerbahçe'nin uzun süredir sakat olan Brezilyalı oyuncusu, son Karagümrük maçında bir süre aldı. Kısa bir süre aldı. on on beş dakika ve şu anda herhangi bir sakatlığı yok. Jesus'un ve ekibinin istemesi halinde Konyaspor maçı kadrosunda yer alabilir durumda. Belki sakatlıktan yeni çıktığı için bu maçta süre verilmeyebilir. Belki biraz daha bekleyelim denilebilir ama şu anda oynamasına engel bir durum olmadığını belirtelim. Takımla birlikte çalışmalarını sürdürüyor. Konyaspor maçı Fenerbahçe için ne kadar kritik olduğunu söylememize gerek yok. Galatasaray'ın kazandığı <clears throat> ve puan farkını arttırdığı durumda Fenerbahçe'nin puan e, kaybetme lüksü zaten yok. E bugün iki puan geri e, şu an bu e, bugün beş puanlık bir fark vardı. Bu e, şu anda sekiz oluyor. E, Konyaspor maçı öncesinde Konyaspor maçı kazanılamadı, yani oynanmadan önceki hali. E, Konyaspor'u yenip beşe düşürmek ve sonrasında da yarışa, mücadeleye yeniden devam edebilme durumu, zorunluluğu Fenerbahçe için mevcut. Ve tabii ki dediğim gibi e, sonrasında da Fenerbahçe Galatasaray deplasmanına gidecek. Şampiyonluk için çok negatif bir e, fikstürü var. E, yani iki takım arasında, diğer maçlarda her şey her, her şey olabilir. Bunlar apayrı şeyler. Ama iki takım arasında baktığımız zaman, iki takım arasında değerlendirdiğimiz zaman e, sonuçta Galatasaray kendi sahasında son hafta oldu artık biliyorsunuz. Fenerbahçe Galatasaray maçı iki takımın da son maçı olacak. E, kendi sahasında, kendi seyircisi önünde şampiyonluk iddiasıyla e, oynanacak bir maçta taraftar avantajını zaten e, anlatmaya gerek yok. Bu noktada e, dediğimiz gibi Fenerbahçe'nin puan kaybetme kredisi kalmadı ve bu mücadelede e, Konyaspor mücadelesi de kazanılmak zorunda olan, bu arada düzeltiyorum dokuz puan, ben sekiz dedim, dokuz puan, e, özür dilerim. E, dokuz puanlık bir fark var şu anda Konyaspor maçının oynanmamış halini düşünürsek. Kazanırsan altıya düşüyor ve devam edebiliyorsun mücadeleye ve tabii ki E, ligin boyu e, malum afet dolayısıyla Hatayspor ve Gaziantepspor'un ligden çekilmesi dolayısıyla da iki hafta kısalmış durumda. Şu anda e, her takım iki maç az yapacak. Yani Antep ve Hatay'la oynamayan takımlar daha az maç yapacaklar. E, bu anlamda da bir dezavantaj var. Zor. Şampiyonluk yarışında e, daha iddialı konuma gelebilir Fenerbahçe ama çok sabırlı olmak lazım. Çok e, sinirlerine hakim olmak lazım. Hakem hatalarına rağmen e, mücadeleyi bırakmamak lazım. Çünkü başka bir çare yok. Yoksa e, işte hakeme bağlayıp işte veya başka bir dış etkenleri düşünüp e, enerjinizi buna harcadığınızda sahada e, oyuncuların da performansı bence olumsuz etkileniyor. Bu anlamda e, Konyaspor maçı dahil olmak üzere tüm maçlarda Fenerbahçe'nin tüm dış etkenleri göz önünde, e, göz önünde bulundurmadan dışarıda bırakarak sadece sahaya odaklanarak doksan dakika konsantre bir şekilde mücadelesini sürdürmesi gerekiyor. Yarın yine e, maçın ardından maç değerlendirmemiz ve transferle alakalı gelişme olursa onlarla alakalı da e, bilgileri vereceğimiz bir videoyla birlikte olacağız inşallah. Görüşmek üzere. Transferle alakalı bugün e, hem kura çekimi hem de yarın maç olacağı için somut bir gelişme yok. O, o yüzden transfer konusuna girmedim. Bundan sonra e, ki videolarda yine transfer konusunu konuşacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.